Mahallemizde pazar yeri değiştirmek için evvela pazar yeri yapılacak. Vatandaşın on lira parası var, ileri gidip getirme hacmi sahiptir. Yaşlı insanlar düşünelim. Bugün biz de genciz, yarın ihtiyar olacağız. İkinci mahallemize yakışır düğün salonu ihtiyacımız var. Bunu yapılması öngörüyoruz. Gidelim yedi milyar altı milyar lira Polat'tan düğün salonu tutalım. Ondan sonra düğün yapalım. Mantık kabul eden bir şey mi bu? Efendi diyarına yakışacak bir hizmet lazım bize. Mahalle sokağını gezelim. yetmiş yedi taş var çeşit. Hiç bizim anlatmamıza gerek yok. Mahalle şöyle dolaşalım. elli senedir yaşıyorum ben. Çıksın vatandaşımız, benim sokağa dolaşalım. Buradaki vatandaşın anlattığı şeyi haklı mı haksız mı meydana koyalım. Biz burada Orhan Enstitüsü döneminde içecek suyu muhtaç yaşadık burada. bin dokuz yüz altmış beş onuncu aydan beri buradayım. Mahalle Efeler diyarına yakışacak hizmet ihtiyacımız var. Her kim olursa olsun isterse. Babam olsun, annem olsun. Bu ihtiyacı çok önemli olan bir şey. Burada yazmayla çizmeyle iş bitmez. İhracat lazım, ihracat lazım. Vatandaştan oy istemek değil, hizmet vermek lazım. Yanlış mı, doğru mu? Elbette. Yanlış tarafında varsa haklı tarafında var. Eğer bu mahallede ben elli senedir ömrüm çürüdüyse hakkımı arayacağım. Vatandaş olarak ben şimdi muhtarlarımı çiğnemek istemedim. Onun için ben de bana ağır davrandım. Bunlar da bir din kardeş. Bunlar mahallemizin seçilmiş insanlar. Bunları evet dedi, biz de evet diyeceğiz. Niye bunu öne koyduk? Niye oy verdik bunları mahalle idare olarak? Hizmetler el etsinler de. İlla onu el etmesi şart değil. Yetkili insanlar gelsin mahalleye şöyle bir dolaşsın. Baksın, yoksa
Gelmiyorlar mahalleye. Hiç yetkili görmüyor musunuz siz mahallede?
yok. Şurada pazar yeri inan ki gece çıkamıyorum kahveye. Takılacağım, ya ayağım sakat çıkacak, bunu sakat kalacak.
Niye yollar kötü mü?
Ya, yani şey gibi, savaş alanı.
Niye bu hale gelmiş yollar?
E, neye gelmiş de ileri gelen şeyler düşüncesizlikten. Yani sizleri rahatsız ediyorum. Sizi rahatsız ettiğimden dolayı özür dilerim.
Estağfurullah. Biz sizi dinlemeye geldik. Biz keyif alıyoruz, olur mu?
Sözlerimde hata varsa affını istiyorum. Haklıysam hakkımı vatandaş için, benim şahsım için, millet için, memleket için, mahalle için söylüyorum.